Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Turan kurulsa ne olur yapacağız, hadi başlayalım. Öncelikle askeri gücüne gelirsek. Aktif askeri personeli toplam 1 milyon 50 bin olur. Bununla beraber dünyanın en çok aktif askerine sahip 4. ülkesi olurduk. Rezerve askeri ise 1 milyon 240 bin civarı olur, bununla beraber en çok rezerve asker sıralamasında 3. olurduk. Toprak büyüklüğümüz ise tamı tamına 4 milyon 826 bin 940 kilometre ve bu da Türkiye'nin neredeyse 6.2 katı. Bu toprak büyüklüğü bizi dünyada en büyük toprağa sahip olan 7. ülkesi yapar. Turan Birliği'nin nüfusu ise 177 milyon 655 bin civarı olur. Böylelikle dünyanın en kalabalık 8. ülkesi olurduk. Gayri safi yurt içi hasılasımız ise 1 trilyon 400 milyar dolar civarı olurdu. Ve böylece dünyada en zengin ülkeler sıralamasında Güney Kore'nin arkasında 12. olurduk. Kara gücümüz 7500'den fazla tank, 20.000'den fazla zırhlı araç, 1500'den fazla çoklu roket atar. Hava gücümüz 1000'den fazla savaş uçağı, 440 fazla helikopter. Deniz gücümüz 20 fırkateyn, 12 civarı korvet, 18 civarı denizaltı. Arkadaşlar, video bitmeden şunu söylemek istiyorum. Eğer Turan kurulursa Çin ve Rusya sınır tehlikelerini öne sürerek Turan sınırlarına askerler yığarlar. Ve muhtemelen çatışmalar yaşanır. Ondan sonra ise 3. Dünya Savaşı. Ama iyi yanı Çin Doğu Türkistan'a zulüm uygulamaktan çekinir ve Rusya'nın içindeki Türkler ayaklanma çıkarır. Ve son olarak Turan'ın gayri safi yurt içi hasılası 1 trilyon 400 milyar olurdu demiştim. Arkadaşlar, bu para 8 ülke için gerçekten çok az bir para miktarı. Yani ülke biraz fakir olurdu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.